Vlad and Niki. La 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 la.
Hı?
Ah! Su yok.
Çık. Su kesik.
Su kesik.
Hemen yardıma ihtiyacımız var.
Evet.
Yardım istiyoruz.
Yardım istiyoruz.
<gasps>
Oo. <laughs> Köpük partisi mi yapıyorsunuz? Musluk bozulmuş.
Musluk bozulmuş.
Mm-mm, tamam. Yuhuu! Uuu, çok eğlenceli olacak. Aha, aha. <clears throat> Mhm.
Musluk.
Hmm, aha. Aha. Oo, topum, onu arıyordum.
Oh.
No. Aha, ihtiyacım olan bu. Hazır.
Ne? Hmm. Ne? Hmm. Gerçek şekerler.
Şeker mi? Biri şeker mi dedi?
Ha?
Hey!
Ah, şekerler.
Oh, şekerler. İhtiyacım olan bu.
Hmm. Evet. Ah.
Of. Amca dur.
Hmm.
Çok fazla şeker yasak.
Ne?
Oo.
Ah. Bu ne? Hadi gidelim, gidelim.
Musluk hala bozuk.
Geri gelip tamir etmelisin. Hemen şimdi.
Oh. Hmm. Su yok. Sadece şekerler. Sanırım çok fazla şeker vardı. <laughs> <laughs> Yapışkan olacak. Of, peki tamir ettin mi? Evet.
Ne?
Ne?
Bu ne?
Bilmiyorum. Bu bir slime.
Bu bir slime. Aa! Aa!
Koş.
Oh!
Aa!
Koş Chris, koş. Oh lütfen hayır.
Aa!
Slime geliyor. Oh hayır. Slime her yerde.
Amca telefon.
Oh. Aa! Geri dön ve tamir et. Slime her yerde.
Evet. Oh, şimdi bir slime partisi var. <laughs> Oh, bir şey daha. Aha, bence bundan hoşlanacaklar. <laughs> Çok kolay.
Ha?
Aa, kontrol edelim.
Kontrol edelim. Vay canına.
Vay canına.
Bu ne?
Bu Orbel.
Aman tanrım. Hayır, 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 hayır. Durdurun şunu.
Aa, durdurun.
Aa!
Aa! Durdurmanın bir yolunu bulmalıyız.
Evet.
Hmm. Oh.
Ne? Muz mu?
Aha. Oo.
Uf, Chris, işe yarıyor. Harika fikir. Bu sefer kendimiz yapalım.
Evet.
Hadi gidelim.
Tamam. Oh.
Okay.
Amca oldu.
Hadi kontrol edelim.
Evet.
Hadi gidelim.
İşe yarıyor.
İşe yarıyor.
Evet.
Evet.
Kendinize inanın çocuklar.
Ve iyi iş ekip işidir.
Evet.
Önce ne almalıyız?
Hmm. Doğum günü pastası.
Hangi pastayı daha çok beğendin?
Hmm. Alice meyveleri sever.
Tamam.
Merhaba.
Oh Chris, ne bulduğuma bak. Chris, seçemiyorum.
Pembe.
Tamam.
Burger.
Burger. Chris, ahtapota bak. Boo.
Hmm. Amca bu. Sanırım Alice bunu sever.
Pastayı çoktan aldık. Ve hediyeyi.
Oh.
Hadi gidelim. Hadi Alice için bir şey seçelim.
Bunu buldum.
Aa, bunu buldum. Chris, seni bulacağım.
Hmm. Saklanalım.
Hmm. Nerede o?
<laughs> Aha.
Seni yakaladım. <laughs> Eğlenceliydi. Hoppa. Alice için bir hediye buldum. O ağırmış. Chris, yardımına ihtiyacım var.
Dondurma.
Hangisini seversin?
Şekerlemeli ve çikolatalı severim.
Thank you.
Hmm, lezzetli. Aa, tabaklara ihtiyacımız var. Amca, bir masa örtüsü buldum.
Aferin. Hadi gidip bardakları seçelim.
Evet. Alice pembe renk ister.
Evet. Mutlu yıllar sana. Mutlu yıllar küçük Alice.
Mutlu yıllar sana.
Mutlu yıllar sana. Woo! Mutlu yıllar.
Amca, hediyeyi unuttuk.
Oh, gerçekten mi? Vay canına. Şuna bak. Senin için ne büyük bir hediye.
Alice, açmana yardım edeceğim.
Tamam, hadi bakalım. Bu bir Barbie. Uçak. Alice bak. Vay canına.
Vay canına.
Bu küçük bir kulaklık. En iyi zaman aile zamanıdır.
Evet.
Otur. Arabadaki herkesin emniyet kemerini takması gerekiyor. Hı hı. Hadi Chris, otur. Arabadaki herkes emniyet kemerini takmalı.
Tamam anne.
Tamam. Gitmeye hazır mısınız? Çocuklar iyi misiniz? Neler olabileceğini görün.
Benim oğlum.
Arabada emniyet kemerinizi bağlı tutun.
Tamam anne.
Yukarı çık. Tamam. Kemerimizi bağlamamız lazım. Ah, bu ses de ne? Bakın neler olabilir. Her zaman kemerlerinizi bağlayın.
I'm hungry.
Tamam. Chris, kemerinizi bağlamayı unutmayın.
Tamam.
Güvenliğiniz için gerekli.
Ah.
Artık neden emniyet kemerinizi takmanız gerektiğini anlıyorsunuz.
Tamam.
Hadi gidelim. Bağlanmak istemiyor musun? Alice, sana neler olabileceğini göstereceğim. Artık neden kemerlerimizi bağlamamız gerektiğini biliyorsun. Şimdi neden kemerlerimizi bağlamamız gerektiğini anlıyorsun.
Alice kemerini bağlamayı unutma. Alice.
Alice, sana yardım edeyim. Uçakta emniyet kemerinizi bağlayın. Tamam çocuklar, kalkışa hazırız. Ve düzeltin. Ve oyuncak bebek. Hadi gidelim. Artık kemerinizi bağlamanın neden bu kadar önemli olduğunu biliyorsunuz. Tamam, önce bebeği oturtmalısın.
Tamam.
Hadi deneyelim.
Yaşasın, hoşuma gitti.
Hı hı.
Tamam, hadi gidelim.
Hadi, hadi, hadi. Chris, dikkatli ol. İyi misin?
Her zaman kemerimi bağlarım.
Bu dersi iyi öğrendin. La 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 la. Video oyunları zamanı.
Aha. Anne kemerini bağlamalısın.
Ben mi? Ah Chris. Görüyorum ki dersini iyi almışsın.